Kütleleri M, iki M, M olan K, L, M cisimleri yatay sürtünmesiz düzlemde eşit büyüklükteki kuvvetlerle şekildeki gibi sırasıyla X, X, iki X kadar çekiliyor. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin yaptığı işler W bir, W iki, W üç arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Kuvvetlerin büyüklükleri eşit. Yani hepsine biz F diyebiliriz. Yani hepsinin büyüklüğü ne kadar olsun? F kadar olsun. Tamam, o zaman bu durumda W bir işini hesaplayacak olursak F ile X'in çarpımıdır diyoruz. Yani kuvvetle kuvvetin kendi doğrultusunda aldığı yolun çarpımı bize işi verir diyoruz. Burada cismin kütlesinin bir önemi yok. Cismin kütlesi sadece hızı etkiler. Yani yapılan işi etkilemez. E, dolayısıyla e, W iki işine bakacak olursak kuvvetin büyüklüğü F ama alınan yol gene burada X kadar görüldüğü gibi. Yani yapılan iş de F çarpı X kadar oluyor. W üç işine bakacak olursak kuvvetimiz F kadar, alınan yol ise iki X kadar. O zaman F çarpı iki x'tir diyoruz. O zaman buradan sıralama yapacak olursak bir kere W üçün en büyük olduğunu ama W bir ve W ikinin de birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Buna göre sorumuzun cevabı E oluyor. K noktasından harekete başlayan bir öğrenci düşey kesiti şekildeki gibi olan yolda sabit hızla yürüyerek L ve M noktalarına ulaşıyor. Öğrencinin K L noktaları arasında yer çekimi kuvvetine karşı yaptığı iş W bir, L M noktaları arasında ise W ikidir. Buna göre W bir bölü W iki oranı kaçtır diye sorulmuş. Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş demek cismin kazandığı potansiyel enerji kadar iş yapılmış demek. Yani yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş, yer çekimi kuvvetine karşı cismin kazanmış olduğu potansiyel enerji kadardır. Buradan K L arasında yapılan işe W bir dersek, bu aradaki potansiyel enerji değişimi, yani bu aradaki potansiyel enerji değişimi e, yer çekimine karşı yapılan işe eşittir diyoruz. O zaman bu cismin e, H kadar yükseldiğini gördüğümüzden, o zaman yer çekimine karşı uygulanan kuvvetin de M G kadar olması gerektiğinden ve H ile çarpıldığında yer çekimine karşı uygulanan kuvvet de e, düşey doğrultudaki yer değişimlerinin çarpımı e, bize po-, e, potansiyel enerji değişimini aynı zamanda yer çekimi kuvvetine karşı yapılan işin büyüklüğünü verir diyoruz. O zaman W iki işini hesaplayacak olursak e, L'den M'ye kadar e, cismin kazandığı potansiyel enerji iki M G H kadar olacaktır. Yani bu aradaki potansiyel enerji değişimi de e, yer çekimine karşı yapılan işe eşittir diyoruz. Büyük, eşit büyüklüktedir diyoruz. Buradan M G çarpı iki H'tır diyoruz. O zaman buradan da görüleceği gibi W bir bölü W iki oranı W iki oranı buradan bir bölü iki bulunur. O zaman aradığımız cevap B oluyor.
Yatay sürtünmesiz düzlemdeki K cismi şekildeki gibi uygulanan F bir, F iki kuvvetlerinin etkisinde X kadar yol aldığında yapılan iş W oluyor. Buna göre W'nun büyüklüğü bir, iki, üç niceliklerinden hangilerine bağlı değildir? Bir kere e, X kadar yatayda yer değiştirdiğinden ya da yol aldığından bahsediyoruz. O zaman burada işi tabii ki e, kim yapacaktır? F bir kuvveti yapacaktır ve alınan yol ile e, çarpımına eşit olacaktır. F bir kuvveti ile yolun çarpımı yapılan işe eşit olacaktır. Görüldüğü gibi hangilerine bağlı değildir sorusunun cevabı F iki kuvvetinin şiddetinin burada bir önemi yoktur. Yani buna bağlı değildir ama F birin şiddetine bağlıdır. Tabii ki burada cismin kütlesinin de önemi yoktur. Buna da dikkat edelim. Kütlesinin ne olduğunun da bir önemi yok. Önemli olan burada kuvvetin büyüklüğüyle kendi doğrultusundaki alınan yolun çarpımıdır diyoruz. Buradan kime bağlıdır tabii ki? E, F birin şiddetine bağlıdır. E, diğerlerine bağlı değildir. Hangilerine bağlı değildir diye sorulduğuna göre iki ve üçe bağlı değildir diyoruz. Sorumuzun cevabı D oluyor. K L M motorlarının kaldırdığı yüklerin ağırlıkları, yükleri çıkardıkları yükseklikler ve yükleri bu yüksekliklere çıkarma süreleri tablodaki gibidir. Buna göre motorların güçleri P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir? Güç dendiği zaman birim zamanda yapılan iş olarak e, anlaşılır. E, tabii ki e, motorlar bir yükü yukarı doğru kaldırıyorsa yaptıkları minimum iş potansiyel enerji değişimi kadar olur. Ve biz bunu zamana böldüğümüzde o motorun harcamış olduğu minimum gücü bulmuş oluruz. Evet. Burada kaldırdığı yükün ağırlığı yüz Newton'muş. Çıkardığı yükseklik de on metreymiş. O zaman çalışma süresi de beş saniyeymiş. O zaman bu motorun gücünü işte işi potansiyel enerji değişimini zamanla bölümünden bulacağız demektir. O zaman buradan şunu hemen hesaplayalım. P K'yi hesaplayalım. Potansiyel enerji değişimi ağırlıkla yüksekliğin çarpımıdır. O zaman yüz çarpı on olacak, yani yüz çarpı on bölü geçen süre beş saniye. O zaman buradan iki yüz watt olduğunu hemen ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. iki yüz watt. E, L'nin gücüne bakalım. Yaptığı iş dört yüz çarpı beş olacak. Yani dört yüz çarpı beş ama bu işi yapma süresi on saniye. O zaman buradan da iki yüz watt olduğu sonucunu elde ederiz. iki yüz watt. Evet. P M motorunun gücüne bakalım. Yani M motorunun gücüne bakalım. Yaptığı iş burada elli çarpı on olacak. elli çarpı on. Ama bu işi yapma süresi iki. O zaman burada da iki yüz elli watt olduğunu görüyoruz. iki yüz elli watt. O zaman buradan çıkan sonuç P M'nin büyük olduğudur. Ama P K'nin ve P L'nin birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. M bunlardan büyük, P K P L eşit. Cevabımız B oluyor görüldüğü gibi.
Şekil birdeki kabın içinde birbirine karışmayan öz kütleleri farklı X, Y sıvıları vardır. Sıvıların yere göre potansiyel enerjileri E X, E Y'dir. Buna göre kap şekil ikideki gibi ters çevrilirse E X, E Y için ne söylenebilir? Kabın alt tarafı daraldığından e, kütle merkezleri yukarıya doğru çıkacaktır. Bunu hemen söyleyebiliriz. Evet. Şimdi alt bölümün hacmi ile üst bölümün hacmi hakkında net bir bilgimiz yok ama sonuçta e, X sıvısı yukarıda bir yerde olacak. Şöyle şöyle, hacmi küçükse şayet bunun X sıvısı buraya dolduracak. Y sıvısı da buraya dolduracak. Her ikisinin de kütle merkezinde bir yük-, yükselme ne olacaktır? Olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani X'in ve X'in ve Y'nin kütle merkezleri mutlaka yukarıya bir yere kayacak yani. Bu, bununki burada bir yerde olacaksa bununki de şurada bir yerde ol-, olur tahminen, bilemiyoruz. Ama sonuçta hem Y'nin kütle merkezinde bir artış var hem de X'in kütle merkezinde bir artış ne olacaktır? Olacaktır. O zaman bu durumda ağırlık merkezleri de yükselmiştir diyebiliriz. E, potansiyel enerji yerden olan yükseklikle ölçüldüğünden, yani her ikisinde H'ı arttığından, yerden ölçülen yükseklikleri arttığından, yani ağırlık merkezlerinin yer olan yükseklikleri arttığından diyelim. Yani H e, üssü diyelim buna. E, H üssü H'tan daha büyük yani. Yani H üssü H'tan daha büyük. E, dolayısıyla o zaman H üssü H'tan büyük olunca E X artar diyoruz. E X artar. Aynı e, yaklaşımı Y için de söyleyebiliriz. O zaman E Y de artar diyoruz. Çünkü kabın alt tarafı daraldığında sıvı biraz yukarıya kayacak. Çünkü yüksekliği artacak. Bu durumda kütle merkezi yerden uzaklaşmış olacak. Bu durumda yere göre potansiyel enerjisi de artmış olacak. O zaman her ikisinin de potansiyel enerjisi artacağından sorumuzun cevabına C diyoruz. Kare prizma biçimli özdeş ve türdeş K L M tuğlaları şekil birdeki gibi yerleştirilmiştir. Tuğlalar şekil ikideki konuma getirilirse yere göre potansiyel enerjiler için ne söylenebilir? Bir kere e, şekil birde K tuğlasının ağırlık merkezi tam ortasında, şekil ikide de tabii ki tam ortasında olacak, öyle değil mi? Ve buradan e, şöyle bir bakıldığında, tabii uzun kenara doğru bakıldığında e, ağırlık merkezinin yerden yukarı doğru hareket ettiği görülüyor. O zaman buradan hemen şu sonucu çıkartabiliriz yani. Bir kere yer olan e, ağırlık merkezinin yerden ölçülen yüksekliği, yani önceden H bir ise mesela buradaki yükseklik, şimdi buradaki ölçülen yükseklik H iki oluyor görüldüğü gibi. H iki. Yani H iki H birden daha büyük. O zaman e, potansiyel enerji nasıl hesaplanıyor? E, cismin ağırlık merkezinin yerden olan yüksekliği ile çarpımıyla bulunuyor. O zaman yerden olan yükseklik artıyorsa potansiyel enerji de artıyor demektir.
O zaman buna göre K'nin potansiyel enerjisi artar diyoruz. Şimdi ama L cisminin e, potansiyel enerjisinin ne olduğunu göreceksiniz. Azaldığını göreceksiniz. Çünkü e, L cisminin tabanı yere yaklaştığında ağırlık merkezi de yere yaklaşır. Öyle değil mi? E, bu durumda L'ninkinin azalmasını bekleriz. L'ninki azalır deriz. E, M'ninkinin arttığı çok bariz bir şekilde gözüküyor. Çünkü yukarıya kaymış durumda gördüğünüz gibi. Yukarıya kayıyor yani. O zaman bu durumda potansiyelisi artıyor yani. Buna göre her üçünün de doğru olduğu B şıkkı cevabımız oluyor. Cevaba B diyoruz. Kütleleri M bir, M iki ve M üç olan cisimler iplerle tavana asıldığında yere göre potansiyel enerjileri sırasıyla iki E, iki E, üç E oluyor. Buna göre M bir, M iki, M üç arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Bir kere potansiyel enerjiyi yazarsak e, cismin ağırlığı ile kütle merkezinin yerden olan yüksekliğinin çarpımı şeklinde ifade edilir. Tamam. Şimdi buradaki potansiyel enerji iki E'ymiş. Buradaki potansiyel enerji de iki E'ymiş ama buradaki potansiyel enerji üç E'ymiş. Buradaki potansiyel enerji nasıl olur da üç E olur ve hepsinden büyük olur? Demek ki M üç kütlesi en büyük olacak. Yani M üçün en büyük olduğu bir burada var. E, en büyük olduğu bir de burada var. Bunun dışındakiler doğru olamaz. E, pekala. Şimdi burada e, bakacak olursak burada yükseklik e, bir iken burada yükseklik iki. E, evet, buna rağmen e, birin potansiyeli ikininkine eşit. Ama yüksekliği az. Demek ki bunun kütlesi ikiden büyük. O zaman M birin de M ikiden ne olması gerekir? Büyük olması gerekir görüldüğü gibi. O zaman bu durumda cevabımız D oluyor. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. E, M bir G H e, ne kadar oluyor? iki E kadar oluyor. E, M iki G iki, iki H, M iki G iki H e, iki E kadar oluyor. E, M üç G H bu da iki, üç E kadar oluyor. Böyle bakılırsa şunu hemen söyleyebiliriz. O zaman e, bir M birin G H hepsinde olduğundan e, M biri iki olarak kabul edersek, bakın M biri iki olarak kabul edersek, iki M kabul edersek, e, burada iki olduğundan buradaki iki ile sadeleşir, M iki de M olur. Gördünüz mü? M iki buradan M olur. E, burada buradan M üç burada üç M'e karşılık geliyor. Buna sıralama yaparsak üç büyüktür, e, bir büyüktür, iki şeklinde olduğunu da söyleyebiliriz. Cevabımız D oluyor. Yatay düzlemde hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Araçların dört T anında kinetik enerjileri eşit olduğuna göre üç T anındaki kinetik enerjileri oranı E K bölü E L kaçtır? Bir kere dört T anında kinetik enerjilerine E ve E dersek, yani burada kinetik enerji E ve E dersek, bu eşitliği de yazalım. Kinetik enerjiyi ifade ederken ne yapıyoruz? bir bölü iki M V kare formülü kullanıyoruz. Evet, buna göre bir bölü iki M K, M K çarpı tabi K'nin hızı iki V oluyor. iki V, iki V'nin karesi. Bu eşit olacak bir bölü iki M L çarpı V'nin karesi. Buradan e, ikinin karesinden dört çarpanı geldiğinden M K'ye eğer biz M K'ye eğer M dersek o zaman M L buradan eşitliğin olabilmesi için dört M olması gerekir diyoruz. Şimdi üç T anında hızlarının eşit büyüklükte olduğundan dolayı kinetik enerjileri oranı bize soruluyor. üç T anında kinetik enerjiler oranı sorulduğundan bunu da yaza, yazacak olursak E K bölü E L yazalım. E K bölü E L. Tabii ki kütlelerin mesela K'nin kütlesi M alıyoruz. bir bölü iki M çarpı e, tabii ki V'nin karesi. E, L'nin kütlesini dört M alacağız. bir bölü iki dört M. Hızları eşit ya V kare. Buradan cevap bir bölü dört çıkar diyoruz. O zaman aradığımız cevap E oluyor. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K noktasından serbest bırakılan bir cisim N noktasından geçiyor. Cisim L ve N noktalarından eşit büyüklükteki hızlarla geçtiğine göre cismin e, bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Buradan V hızıyla geçen cisim buradan da V hızıyla geçiyor. Buradan e, bu durumda buradaki enerjisiyle buradaki enerjisi aynı olduğundan e, potansiyel enerjisi de değişmediğinden demek ki bu arada hiçbir sürtünme yoktur diyebiliriz. Ama K'den L'ye doğru geldiğinde e, dolayısıyla burada ilk hızı yok, yani burada ilk hızı yok. E, buraya gelirken hız kazanıyor, hız kazanıyor. Tabii kazanırken sürtmeden dolayı enerji açığa çıkmış olabilir, çıkmamış da olabilir. Bunu bilemeyiz. Kesinlikle doğrudur diye soruyor. Bakalım şimdi öncüllere, yargılara. bir. K noktasındaki potansiyel enerjisi L noktasındaki kinetik enerjisine eşittir. Bir kere buradaki potansiyel enerjinin tamamı kinetik enerjiye dönüşmüş olabilir. Yani bu olabilir diyoruz ama bu kesin değil. Çünkü buradan buraya geldiğinde bir miktar ısı açığa çıkabilir. Ee, yani o zaman potansiyel enerjinin bir kısmı ısıya gitmişse, ısı enerjisine gitmişse burada sürtme yoktur, kesinlikle yoktur deme şansına sahip değiliz. Çünkü bunu bilmiyoruz. O zaman birinci yargı kesin olamaz. İkinci yargı, L noktasındaki mekanik enerjisi M noktasındaki mekanik enerjisine eşittir. Bu doğrudur. Neden? Çünkü L'den N'ye geldiğinde hızının büyüklüğünde bir değişiklik yok. Demek ki L ve N arasında kesinlikle sürtme yoktur. Dolayısıyla mekanik enerji bu arada korunur. Sürtmesiz kısımda mekanik enerji korunacağından L'deki mekanik enerji M'dekine, M'deki de N'dekine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Dolayısıyla ikinci yargı kesinlikle doğrudur. üç. M noktasındaki potansiyel enerjisi N noktasındaki kinetik enerjisine eşittir denilmiş. Bir kere N noktasındaki kinetik enerjisi hem potansiyelin hem de kinetiğin toplamına eşittir. M'den geçerken de bir hızı olacaktır. Yani dolayısıyla e, buradaki kinetik enerjiyi yazarken bir bölü iki M ve, V, bir bölü iki M V kare yazarken şurada bir H yüksekliği varsa şayet, H yüksekliği varsa M G H artı bir de M'den geçerken kinetik enerjisi vardır. bir bölü iki M V M'nin karesi. Dolayısıyla e, buradaki kinetik enerji bunların toplamına eşittir. Yani sadece buna eşit değildir. Dolayısıyla N kinetik enerjisine eşittir ifadesi doğru olmaz. Yani M'deki potansiyel enerjisi N'deki kinetik enerjisine eşittir diyemeyiz. Dolayısıyla bu yanlış. Kesinlikle doğru olan ikinci yargıdan başkası değildir. Cevap B oluyor. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz yolun K noktasından sekiz metre bölü saniye hızla geçen cisim L noktasından dört metre bölü saniye hızla geçiyor. Buna göre H yüksekliği kaç metredir diye sorulmuş. Buradan geçiş hızı da dört metre bölü saniyeymiş. Evet. H yüksekliği bize soruluyor. Tabi sürtünme falan yok. O zaman burada mekanik enerjinin konumunu yazabiliriz. O zaman mekanik enerjinin ilk değerini mekanik enerjinin son değerine ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. Yani mekanik enerjinin son değerine eşitleyelim. E, M son. O zaman mekanik enerji de kinetik enerjilerle potansiyel enerjilerin toplamı olduğunu biliyoruz. Yani kinetik enerji ile potansiyel enerjiyi topladığımızda biz mekanik enerjiyi bulmuş oluruz. Herhangi bir noktada kinetikle potansiyelin toplamı o noktadaki mekanik enerjidir. Sürtünme yoksa bütün noktalarda mekanik enerjinin büyüklüğü aynı olacaktır. Burada sadece kinetik enerji vardır. bir bölü iki. Ee, kütlemizi bilmiyoruz ama M olarak yazalım. Ve sekizin karesi eşittir diyoruz. Ee, burada e, M G H'ımız var. M G H'ımız var. Bir de bir de kinetik enerjimiz var. bir bölü iki M çarpı dördün karesi. dördün karesi. Görüldüğü gibi M'ler sadeleşiyor. Yer çekimi ise bize on olarak verilmiş. O zaman altmış dört bölü ikiden e, otuz iki. altmış dört bölü iki otuz iki eşittir on H. Artı on altı bölü ikiden sekiz. Evet. O zaman buradan on H eşittir e, yirmi dört. H buradan iki virgül dört metre oluyor. Tabi bu dört sayısı. Ona dikkat edelim. O zaman cevabımız D oluyor görüldüğü gibi. Şekildeki sürtünmesiz düzenekte eşit kütleli K, L cisimleri birbirine iple bağlıdır. Bu cisimlerden L hareketsiz tutulurken serbest bırakılıyor. Bu cisimlerin yapacağı hareket sürecinde herhangi bir anda bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. K'nin kinetik enerjisi L'ninkine eşittir. Eğer L bir hız kazanmışsa aynı büyüklükteki hızı K de kazanır. Büyüklük olarak aynıdır hızlar ama vektör olarak eşit değildir tabii ki, ama hızların büyüklükleri eşittir. Dolayısıyla kinetik enerjileri de eşit olacaktır. Çünkü cisimler eşit kütlelidir. Kütleleri eşit yani.
O zaman kinetik enerjileri ne olacaktır? Kinetik enerjiyi nasıl yazıyoruz biz? bir bölü iki M V kare olarak yazıyoruz. M V kare olarak ifade ediyoruz. E, dolayısıyla e, ne oluyor yani? E, hızları eşit büyüklükte olduğundan e, kinetik enerjileri de eşit olacaktır. Bir doğru. K'nin potansiyel enerjisi L'ninkine eşittir denilmiş. Hayır. K'nin potansiyel enerjisi bir kere yere göre L'ninkinden daha büyüktür. L yere daha yakın, K daha yüksekte. O zaman potansiyel enerjiyi ifade ederken M G H diyoruz. O zaman bu durumda e, yer dediğimiz yer eğer burasıysa e, K'nin ağırlık merkezinin yerden olan yüksekliği ile yerden olan yüksekliği ile bu H K oluyor. Bu da H L olacak yani. O zaman bu durumda K'nin potansiyeli L'ninkinden daha fazladır. Yani eşit değildir. K'nin kinetik enerjisi L'nin o ana kadar kaybettiği potansiyel enerji eşittir denilmiş. Bu doğru değildir. Neden doğru değildir? Çünkü L mekanik enerjisi kinetikle potansiyelin toplamıdır. K'nin de mekanik enerjisi kinetikle potansiyelin toplamıdır. L bir miktar potansiyel enerji kaybettiğinde bu sisteme kinetik enerji olarak paylaştırılacaktır. L bir miktar potansiyel enerji kaybettiğinde bu kaybetmiş olduğu potansiyel enerji sisteme kinetik enerji olarak paylaştırılacaktır diyorum. Demek ki L kendi kaybettiği potansiyel enerjinin sadece bir kısmını geri alır. Bir, bir kısmını kinetik enerji olarak alır. Diğer kısmı K'ye gider. Bu da K'nin mekanik enerjisinin arttığını, L'nin ise mekanik enerjisinin azaldığını ifade eder. E, dolayısıyla L kaybet, e, K'nin kinetik enerjisi L'nin o ana kadar kaybettiği potansiyel enerjiye eşittir demek doğru olmaz. Çünkü L'nin kaybetmiş olduğu potansiyel enerjinin bir kısmını L kendisi geri almaktadır. Geriye kalanı K'ye gitmektedir. Hepsi K'ye gitmemektedir. Bundan dolayı e, L'nin o ana kadar kaybettiği potansiyel enerji eşittir ifadesi yanlış olur. Burada tek doğru vardır. O da cevap A oluyor. Yalnız bir doğru olduğundan cevabı A diyoruz.